Merhaba arkadaşlar. Biz kar yağmasını çok özledik. Günlerdir kardan adam yapmak için bekliyoruz. Ama yok, yağmıyor. Biz de İpek'le kendi karımızı yapıp oynamaya, Karlar Kraliçesi olmaya karar verdik. Gelin hep beraber yapalım bu eğlenceli etkinliği. Bunun için sadece karbonata ve sıvı sabuna ihtiyacımız var. Hadi başlayalım İpek. Evet, o karbonattan başlayabiliriz. Hadi bakalım. Karbonatı tepsiye şöyle biraz dökelim. Evet, aynen öyle. Biraz da buradan karbonat ilave edelim. Hadi onu yoğurmaya devam et İpek. Çok eğlenceli değil mi? Şimdi kendi karımızı yapıp çok eğleneceğiz. Hadi devam devam, durma. Evet, şimdi de biraz sıvı sabun ilave edelim. Sıkalım. Evet, çok güzel. Şimdi İpek bunu yoğuracak. Çok güzel bir kardan adam yapacak. Kar yapacak. Hadi İpek devam et. Yoğurmaya devam. Çok heyecanlıyız. Seni bekliyoruz. Nasıl bir şey yapacaksın diye. <laughs> Ellerine mi bulaştı? Evet, karlar ellere bulaşır. Hadi aynen öyle, işte öyle yoğurmaya devam et. Biraz da ben bakayım nasıl olmuş, güzel olmuş mu? Evet, çok güzel. Tıpkı kar yağmış gibi. Bakalım böyle toparlanıyor mu da? Hmm, evet, toparlanıyor da. Çok güzel. Biraz daha karbonat ilave edelim bence İpek. Şu son kalan karbonatımızı da ilave edelim. O yok, bitti. O bardaktaki karbonat bitti bak. Burada kalmadı. Hadi devam et. Yoğurmaya devam. Durmak yok. Çok güzel. Harikasın. Evet çocuklar, biraz daha sıvı sabun ilave ederek çok güzel bir kar elde ettik. Çok eğleniyoruz. İpek, o karlardan birazcık böyle elinle tutup kaldırır mısın? Evet, çok güzel, çok eğlenceli. Çocuklar, eğer siz de karı çok seviyorsanız ve karın yağması için sabırsızlanıyorsanız bizim gibi bu etkinliği evde yapabilirsiniz. Evet, <laughs> haha, İpek bugün çok yaratıcı. Şimdi karlardan iş makinesine, iş kamyonuna yüklemeye çalışıyor. Çok eğlenceli değil mi İpek? Şöyle birazcık tutarak e, o kamyona kar da yağdırabilirsin bak böyle. Çok eğlenceli değil mi? Tıpkı karlarda hareket etmeye çalışan bir iş kamyonu gibi. Nasıl da zorlanıyor değil mi İpek? <laughs> Çok eğlenceli. Siz de yapmalısınız çocuklar kesinlikle bunu.
Ne yapıyorsun? Saklıyorsun. Karların arasına saklıyor İpek kamyonu. İpek, sıkı dur. Şimdi çok daha keyifli bir e, fikir geldi aklıma. Çok eğlenceli bir şey yapacağız. Evet İpek, çok eğlenceli. Çocuklar, şimdi sıkı durun. Daha eğlenceli bir etkinlik bizi bekliyor. Şimdi eğlence zamanı. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bu kar tanelerini şöyle bir kenara alalım. Tıpkı gerçek bir kar gibi şehrin üzerine karlar yağdıralım. Ne dersin İpek? Yapalım mı? Bence yapalım. Çok keyifli olacak. Biz burada daha önceden bir şehir kurmuştuk sizin için. Şimdi yaptığımız kar taneleriyle bu şehrin üzerinden karlar yağdıracağız. Hadi İpek, başlamalıyız. Şimdi bu karlardan böyle tutarak gelip şehrimizin üzerinden kar tanelerini dökebilirsin. Ay çok eğlenceli İpek. Harika bir şey bu. Hadi bir şey olmaz, o kamyon öyle kalsın. O bir iş makinesi, karları temizledi. Hadi bakalım devam edelim. Aha, çok güzel, harikasın İpek. Devam et, böyle tane tane karlar yağsın üstünden. Şehirde karlar yağıyor. Evlerin, çatıların, arabaların üzerine karlar yağıyor. Çok eğlenceli bir etkinlik. <laughs> Harikayız biz İpek. Hadi sen de getir. Devam edelim. Çok güzel. <laughs> Evet, çok eğleniyoruz. Ne yapalım biliyor musun? Burada bir de ağacımız var. Ağacın e, dallarına da kar tanesi çok yakışır. Hadi ona da biraz kar yağdıralım. Evet, harika, çok güzel oldu İpek. Hadi devam et. Birazdan kardan adam da yapacağız. Bu şehirde bir tane de kardan adam olmalı. Sen ne yapıyorsun? Kocaman bir kar mı atacaksın evlerin üstüne? Hadi hemen yap, sabırsızlanıyoruz. Sen onu yap ki kardan adam yapmaya başlayalım. Oho, çığ gibi düştü şehrin üstüne karlar. Harikasın. Hadi biraz ara verelim. Şimdi de kardan adam yapalım İpek. Evet çocuklar, evlerin arasına kardan adamımızı da yapmayı başardık. Şimdi kardan adamın gövdesine burnunu, e, şapkasını, atkısını, düğmelerini, süpürgesini takma zamanı. Hadi bunu hep beraber yapalım. Kardan adamı yaparken gözleriyle başlayabiliriz. Kardan adamın kömürden siyah siyah gözleri olur. Kömürden düğmelerini de takalım kardan adamımıza. Ardından havuçtan burnu da olmalı tabii ki. Burnunu da taktık mı kardan adamımız neredeyse hazır. İpek ise hala karlarla oynuyor. Karla oynamaya doyamadı İpek. Çok mutlu.
Şöyle kardan adamımızın atkısını da taktık mı? Harikayız. Tamam, bunu da başardık. Ay, burnu düştü. Hay Allah. Tekrar takalım burnunu. Çok hassas bir şey kardan adam yapmak. Evet, çok güzel oldun kardan adam. Şimdi sana bir de süpürge takalım. Harikayız. Neyi unuttuk İpek? Tabii ki şapkasını. Hiç şapkasız kardan adam olur mu? Olmaz tabii ki. Şapkasını da taktık mı? Evet, çok güzel. İpek, kendimizi alkışlayabiliriz. Bizi alkışlar mısın? İpek, bizi alkışlar mısın diyorum. <laughs> Teşekkür ederiz İpek. Çünkü bugün çok güzel bir etkinlik yaptık. Karbonat ve sıvı sabundan kar yaptık. Üstelik o karları şehrimize yağdırdık. Yetmedi, bir de kardan adam yaptık. Çok güzel oldu. Tıpkı kar yağmış kadar mutlu olduk. Çok eğlendik bugün. Evler, arabalar, çatılar, ağaçlar, her yer kar oldu. O karlarla bir de kardan adam yaptık. Keyfimize diyecek yok. Çok mutluyuz. Evet çocuklar, bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz çocuklar. Hoşça kalın. İpek, arkadaşlarına hoşça kalın der misin? <laughs> İpek çok keyifli oynamaya devam ediyor. Hoşça kalın çocuklar.